Dur. Dön.
Üçü mü sadece?
Evet.
En zeki üç mahkum kız. Gazetelerine böyle çıktık. Meşhur olduk hafiften.
Bana bakın kızlar. Öyle gürültü patırtı istemiyorum burada. Ağlayıp zırlarsanız hele kızımızı dinlemem, canınızı okurum. Bunda ağlayacak göz yok ya, neyse.
Okul kıyafetlerimiz geldi mi?
Ha, geldi. Çok mu heveslisin okula gitmeye?
Hevesliyim tabii. Ben sırf okula girebilmek için.
Çok mu çalıştın? Geçin içeri. Geçin!
Kızlar benim sorumluluğumda. Siz hiç merak etmeyin.
Yok ya. Bana bak, iyi dinle beni. Burada her şey benim kontrolümde. Anladın mı?
Kızlar, benim adım Fitnat. Ne var? Ne güldün?
<laughs> Hiç bir şey yok.
Sizden ben sorumluyum. Bir isteğiniz, bir ihtiyacınız olursa bana seslenin. Zaten kapılar açık. Koridorun sonunda gardiyanlar var. Söylersiniz gelirim. Hadi şimdi yerleşin.
Niye gülüyorsun?
Kız insanın adı Fitnat olur mu hiç? Fitne fesat karışımı gibi. Sen Ankara'dan geliyorsun değil mi? Aradım mı sizinkileri okula başlıyorum diye. Ay ne heyecanlanmışlardır. Benim annemler İzmir'deler. Bilet parasını netleştirmediler ama haftaya gelirler kesin.
Benim annem gelemez. Babam hayatta salmaz. Ama aradım annemi. Ağlamaktan çok konuşamadık. Çok mutlu oldu okuyacağıma. Şu okulu bitirip bir de üniversiteye gittim mi? Allah'tan başka bir şey istemem.
Aman be ne üniversitesi. Liseyi bitirirsek öpüp başımıza koyalım.
Deme öyle şey. Bu okul bitecek. Hem okumaktan başka neyimiz var ki elimizde? Hepimiz çalışıp edip okuyacağız. Bak gör.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.